Herkese merhaba. Bugün Çanakkale'deyiz ve görüp görebileceğiniz en lezzetli dönerciye götüreceğim sizi. Haydi birlikte gidelim. Meşhur Ali Efendi Döner ve İskender Salonu'na geldik. Ve ustamız. Evet, sizlere bahsettiğim mekan burası. İlk başta ustamızı size tanıtalım hemen. Bu anlatır mısınız biraz bize döneri, lezzeti, tadı nereden geliyor?
Valla kaliteli ürün kullanıyoruz, oradan geliyor.
Evet.
Bir de günümüzde biraz milletin hasret kaldığı şey olayı var böyle. Hilesiz, hurdasız, tertemiz insanların özenerek yaptığı döner. Bu dönerin kötü olması mümkün değil çünkü tranç ve kuzu göğsünden yapıyoruz. Sosumuz özel bir sos. Pişirmemiz özel.
Çok güzel lezzeti ben bildiğim için ve severek geliyoruz.
Evet, geliyorsunuz arada. Takarlar fakat bizim takmamız 3,5 saat sürüyor. Sebebi çok fazla özenmemiz.
Evet.
Kul görmezse Allah görüyor.
Değil mi?
Bunları reklam olsun diye söylemiyorum.
Yok yok. Kesinlikle o tadı lezzeti zaten alıyor şeyde.
Yani esnafçılık da yapmıyorum.
Bir
Ama maalesef. Bir tane tombik hazırlar mısınız? 45 gramdan başlıyor. 200 grama kadar ekmek aralarını veriyoruz. Porsiyonlarımız var. Pilav üstleri var.
100 gram yeterli.
Yani pişirme şeklinde de çekerseniz
Tabii tabii.
inceliğini, kesimini, yani biz burada millet geldi geçti, verelim ürünü, öyle bir derdimiz yok. Herkes parasıyla yemek yiyor. Yedikten sonra da bize vermiş oldukları parayı helal etsinler derdindeyiz biz. Çünkü o zaman bereket oluyor. Esnaflar kendini kandırırlar genelde şey olarak. Ya işte fiyatı yazıyor. Biz de müşteri alıyor, yemeğini de veriyoruz, gidiyor. Ama sen aldığın parayı hak etmiyorsun ki. Hak etmediğin için de işletmen ilerlemez. Biz 6 yıldır burada açığız. Açtıktan 6 ay sonra pandemi başladı. Ama çok şükür ve hiçbir şekilde biz bir sıkıntı çekmedik.
Ve birazdan göreceksiniz ikramlar, salatası, turşusu olsun, ondan sonra yemeğin sonunda tatlısı olsun. Hepsini göreceksiniz yani. Sadece böyle bir sandviç döner verip geçmiyor burada.
Genelde de gramajlarda mümkün mertebe, mümkün mertebe değil, öyle yapıyorum. Öyle siz çekiyorsunuz diye değil. Ana hatlarıyla 5 gram, 6 gram, 7 gram durumuna göre fazla veririz.
Buraya, buraya.
Görünüyor, görünüyor oradan da.
Onları daha sonradan şeye koyuyoruz. Ocağa. Ocakta ekmekleri ve dürümleri ayrıyetten tereyağlıyoruz. Bu şekilde koy.
Sağ olun. Afiyet olsun. Çok teşekkürler. Dönerlerimiz geldi. Dediğim gibi şu güzelliğe bakar mısınız? Resmen tablo gibi duman üstünde tutuyor. Şöyle tadına bakacağım biraz. Kesinlikle tavsiye ederim. Muhteşem. Muhteşem bir lezzet. Ve yayık ayranımız çok güzel. Muhteşem. Evet, şimdi bu muhteşem lezzeti tadıyoruz. Fazla söze göre gerek yok. Çok muhteşem. Turşumuzu alalım.
Hiçbir zaman bıkmayacağım bir lezzet bu. Et döner. Çok severim çocukluğumdan beri. Bayılarak yemişimdir. Keza İskender'i de, İskender döneri çok ayrı severim. Ekmek arası döneri de ayrı çok severim. Çok lezzetli bulurum. Meşhur Ali Efendi Döner ve İskender. Çanakkale'de geldiğiniz zaman mutlaka uğramanız gereken bir yer. Burada eğer döner yemediyseniz tekrar bir düşünün derim.
Vallahi.
Atmosfer olarak çok güzel, insanı hem böyle başka yerlere götürebilecek hem rahatlatabilecek çok güzel bir mekan. Yalnız ben reklam yapmıyorum ama reklam değil ama bu lezzetin yani reklama ihtiyacı yok.
Afiyet olsun.
Evet, çaylarımız da geldi. Şöyle tavşan kanı çaylarımız ve ikram tatlılarımız şöyle göstereyim. Baklavalar gayet tazedir. Her zaman çıtır çıtır. Hatta şöyle bir bakalım tadına. Bilenler yorum yapabilir. Baklavayı hatta şunu da ben çıkartayım. Şu şekilde yenir. Esas orijinal baklava yeme şekli şu şekildedir. Çok güzel, taptaze, çıtır çıtır bir baklava. Ve yanında olmazsa olmazımız çay. Hemen çaydan da bir yudum alalım. Taptaze bir çay. Çok güzel. Barış abimizin bir şarkısı var. Kaç kula nasip olur ki keyfin böylesi.